Şu anda Ovacık Belediye Başkanımızla birlikteyiz ve yanımızda yine değerli dernek başkanlarımız falan var. Ee, başkanım, e, şimdi siz bu cemevi hakkındaki düşünceleriniz bayağı uzun bir süreden beri harcanan çok emekler var. Sonunda Ovacık Cemevi'ne kavuştu. Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii tabii. Şimdi bu tür durumlarda genelde bürokrasi en son konuşuyor ama bir altı yıldan fazladır buraya gerçekten emek veren dostlarımız var. Yani küçük büyük hiç şey, bir şey demeden uzun süreden beri bu yönetimin içerisine girip koşturan, yurt dışında, il dışında ya da burada yaşayan dostlarımız var. Herkesin emeğine öncelikle e, sağlık diyorum. Bizler kısa bir süredir bu işe bir e, el attık ama e, şöyle bir durum, e, Alevi kültürünün e, bugün bu coğrafyada yok sayıldığı, Alevi kültürünün e, ibadet e, özgürlüğünün yok sayıl, yok sayıldığı bir e, dönem. Tabii bu bu emekler, e, bu emekler, bu çalışmalar, bu örgütlük biçimi ileride muhtemelen de kazanma da e, gidecektir. E, şöyle demek gerekiyor. Burada e, emeği geçen bütün dostlarımıza, başkanımıza, e, gelen yönetim kurulunda e, arkadaşlarımıza, herkese teşekkür etmek lazım. Bundan sonra bize ne düşüyorsa, biz burada ne yapabilirsek, ara çok büyük, güzel yani bütçesi olan bir belediye değiliz ama araçlarımızla, bütçemizle ne yanında olacağımıza sözünü veriyoruz.
Biz size çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok saygılar sunuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şeyi sorabilirsiniz.
Ee, şu anda B D P Dersim İl Başkanı Ergün Doğru Bey ile birlikteyiz.
E, bundan sonraki süreçte bunun daha da geliştirilerek sadece bir bina değil, binayla beraber inancın, kültürün tümüyle korunup yaşatılacağı bir merkez haline dönüştürülmesi gerekiyor. Bu şekilde örnek bir yer haline getirmemiz e, diğer yerlere de örnek olacaktır. O yüzden ben burada e, hizmeti geçen e, tüm canları kutluyorum, tebrik ediyorum. Biz de bundan sonra hizmet yolunda e, tüm canlarımızın yanında olacağız. E, onlara katkı sunmaya devam edeceğiz. Ancak bu şekilde kendi inancımızı koruyabiliriz, yaşatabiliriz. E, birliğimiz, beraberliğimiz bizim inancımızın tek güvencesidir. Birliğimiz, beraberliğimizi koruyabildiğimiz müddetçe inancımızın geriletebilmesi, asimile edilmesi mümkün değildir. Özüyle yaşatılması bu inancın geleceğe taşınması bu şekilde mümkündür. E, tüm canları bir defa da kutluyorum buradan. Emekleri için hepsine, hizmetleri için hepsine teşekkür ediyorum.
Bizimle düşüncelerinizi paylaştığınız için biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Öyle.
Saygılar.
Evet, şimdi Ovacık e, Cemevi Yönetim Başkanı mı? Cemevi Aydın San Cemevi Başkanı değil mi?
Aydınsan, Aydınsan, Başkanı Aydın. Cemevi Yönetim Kurulu Başkanı.
Yönetim Kurulu Başkanı. Ovacık Cemevi Yönetim Kurulu Başkanı Aydın San Bey ile birlikteyiz. Başkanım, sizin de cemevi hakkındaki düşüncelerinizi, elbet büyük emekleriniz vardır. Yani sizden böyle dinleyelim.
Evet.
Öncelikle Yol T V ailesine teşekkür ediyoruz. Buralara kadar geldiler. Benim e, cemevimiz iki bin sekiz Ağustos ayında temel atıldı. E, tabii cemevimizin oturum alanı altı yüz yetmiş metrekare olduğundan dolayı ve üç kat bir binamız. E, ondan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşadık. Tabii e, büyük bir bina. E, desteği tamamen halktan aldık. E, tamamen bağımsız bir şekilde cemevimizi e, bu hale getirdik, bitirdik. E, az bir işi kaldı. Yani çok e, böyle bir ay içerisinde toparlayabileceğimiz e, bir zaman diyebilirim. E, ancak tabii bunu e, biz tamamen karşılığını e, şey yaparak değil de borçlanarak, borçlanarak yaptık. Şu anda aşağı yukarı yüz bin lira civarında bir borcumuz var. E, buradan da tüm duyarlı vatandaşlara buradan sesleniyoruz. Ovacık Munzur Baba Cemevimize e, yardım etsinler. Bu borçlarımızı ödeyelim. Çünkü e, burada emeği geçen e, arkadaşlar karşılığını daha alamadılar. E, bunlar da zor durumda. Bunları düşünerek e, yardım etmelerini istiyoruz. E, yardım eden tüm kurum kuruluşlar e, ve iş adamlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyoruz bu arada.
Başkanım, zaten biz daha önce de çok değerli Metin abimiz Metin Güler sayesinde buranın temel atılışında da daha sonraki aşamalarında da çekim yapmıştık, yayınlamıştık, paylaşmıştık. Yani hepinize biz de gönülden teşekkür ediyoruz Yol T V olarak. Son olarak hani zaten söylediniz, buradan tüm duyarlı vatandaşlara hani bu cemevinde bir tuğla da onların olsun. Yani bir emek de onların olsun. Emeğin azı küçüğü olmaz yani.
Evet.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi hemen yanınızda sizi tanıyalım önce başkanım. Genel
Ben de yönetim kurulu üyesiyim. Adım Ali Rıza Bilir.
Evet.
Dersim Dernekler Federasyonu'nda yönetim kurulu üyesiyim. Genel Başkan Yardımcısıyım.
Sizin de bu Ovacık Munzur Baba Cemevi hakkındaki düşüncelerinizi veya farklı bir konuya değinmek istiyorsanız buyurun.
Şimdi şöyle söyleyelim. Aslında işin özünü B D P İl Başkanı Ergün Doğru arkadaşımız çok güzel bir şekilde ifade etti. İnançlar üzerindeki asimilasyon politikasının ortadan kaldırılabilmesinin temel kriteri halkın kültürünün kendi bulunduğu alanda hayata geçmesi. Ovacık Munzur Baba Cemevi tam da bu kültür dayanışmasının çok açık bir örneği. Bundan yola çıkarak dayanışmanın, kolektivizmin ne kadar önemli olduğunu, başarmak için yola çıkarken inanmanın çok önemli olduğunu, dolayısıyla da emeği geçen tüm dostlar e, kesinlikle bizim dostlarımız ve bu dostlarımızın katkısıyla bu inanç özgürlüğü üzerindeki e, var olan düşünce sistematiğinin kendisini dayattığı, kendisini ortaya koyduğu somut bir projedir. O Ovacık Cemevi projesi. Biz e, şu mantıkla bakıyoruz. Ovacık halkına tamamen mal edilmiş, Ovacık halkı adına projelendirilmiş, hayata geçirilmiş bir projedir. Bu tamamen halkımızın özüne, kimliğine, kültürüne, diline ve inancına uygun bir e, tarzda bir sistematik içerisinde çalışacak. Şimdi e, bilindiği gibi Türkiye Cumhuriyeti içerisinde inanç farklılıkları üzerindeki asimilasyon politikasının en basit örneği diğer farklı inançlar üzerindeki yok sayma, hiçe sayma, görmeme, dışlama, dışlama politikası ve siyaseti hala devam ediyor. Bunun en basit örneği Diyanet İşleri Başkanlığı üzerinde merkezi sistemi kendi koyduğu inanç üzerindeki sistematiği devam ediyor. Ama buna rağmen alt, alt inanç kimliklerine sahip olan halkların inançları üzerinde ciddi anlamda bir e, yok sayma, bir asimilasyonu asimile ederek kendine benzetme siyaseti politikası devam ediyor. Oysa inanç farklı bir şeydir. Biz nasıl ki Sünni inancına sahip olan insanların kendi inançlarını, inanç ritüellerini yerine getirirken nasıl ki onlara saygı gösteriyorsak, o aynı şekilde diğer halkların da bizim inançlarımıza, inanç ritüellerimize saygı göstermelerini bekliyoruz. Bu noktada eğer halklar özgür bırakılırsa, eğer halklar üzerinde sistem kendi politikasını, siyasetini, dini, inancını dayatmazsa, dayatmadığı oranda halklar arasında böyle bir problemin, böyle bir sorun olmayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla burada, buradan Dersim'in dışında yaşayan tüm Dersimli dostlarımıza, tüm halkımıza, tüm insanlığa açıkçası bugün ülke içerisinde yaşadığımız dünyanın öbür tarafında işte Alevi inancına sahip olan insanlar katlediliyor. Ee, uluslararası emperyalist güçler kendi oluşturdukları canavarlar üzerinden diğer halklar, azınlıklar üzerinde asimilasyon politikası, baskı, şiddet devam ediyor. Baktığınızda bunun ülkemizde olmaması, ülkemizde bu yaşanan vahşetlerin yaşanmaması için elbette ki öncelikle e, Alevi inancına sahip olan Alevi canların e, diğer inançlara da saygı duyarak kendi inançlarına, kendi inanç ritüellerine sahip çıkması gerekiyor. Bugün yüzde yüz doksanı bitmiş bir durumda. Yani tamamen ibadethaneye açılmış bir durumda. Ama bir şey daha söyleyeyim burada. Bugün hem sevinci hem hüzünü birlikte yaşadık. Şimdi çok enteresandır. Bugün ilk cenazemiz Celal Eroğlu isminde bir dedemize nasip oldu. Ölüm nasip değildir ama sonuçta böylesi bir ibadethanede bir mürşidin, bir rahberin, bir pirin ölümünün denk gelmesi e, Aleviler açısından bence önemlidir. E, onun şahsında ailesine önce başsağlığı dilemek istiyorum. Hakikaten iyi bir aile, iyi bir dost. Bizim açımızdan da kaybedilmiş büyük bir dost diye kabul ediyoruz.
Ona da rahmet diliyoruz. Yani bizim hani başka da yapabileceğimiz bir şey yok. Ailesinin yanındayız. Cemevi olarak da her türlü katkımızı sunmaya da hazırız. Zaten cenazesi buraya geldi. Buradan bütün defin işlemleri yapıldı. İlk de cenaze buraya geldi olacak. Bu açıdan da önemli bir ilktir. Teşekkür ediyoruz Yok T V'ye. Katkılarından dolayı, desteklerinden dolayı.
Biz de sizlere çok biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Cemevimiz hayırlı olsun. Hakka yürüyen dedemize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Son olarak size şeyi sormak istiyorum. Güzel bir bina, cemevimiz güzel, yani Ovacık halkına yakışır. Ama yani hani bu binanın daha ileriki, yani asıl görev daha ileriye düşmüyor mu? Yani hani doldurabilecek miyiz bunun içini? Yani sadece binayı inşa etmekle.
Şimdi şöyle şöyle bakmak lazım. Şöyle bakmak lazım. Şimdi meseleyi değerlendirirken insanların ibadet ederken sıkıştırılmış bir biçimde değil, geniş bir şekilde rahat insanların nefes alabileceği, rahat oturup konuşabilecekleri, rahat hareket edebilecekleri bir alan olması açısından belki nüfus bakımından bu nüfusa belki biraz çok gözüküyor ama ilerisini düşündüğümüzde bu nüfus artışı olabilir. İleriye dönük olarak yaz aylarında biliyorsunuz burada festivaller yapılıyor. Her yıl Munzur Kültür Doğa Festivali'nde on binlerce insan geliyor buraya. Dolayısıyla yani insanlar gelirken bir tarafta inanç ritüellerini de yerine getirmeleri gereken bir ibadethanelerinin bu kadar büyük olması aslında çok önemlidir. Bence doldurulabileceğine inanıyorum. Sadece burada e, inanç ritüelleri olmayacak. Burası hem cemevi hem de kültür merkezi iki alanıdır. Ovacık Munzur Baba Cem Evi ve Kültür Merkezi diye projede geçiyor. E, elbette ki e, önemli Alevi inancına baktığımızda Hızır ayından tutun on iki imamlara, on iki imamdan daha değişik şeylerimiz var, günlerimiz var. O önemli günlerde tabii ki burada insanlar gelip ibadet edecekler, cemlerini tutacaklar, Hızır oruçlarına gelecekler, imam orucunu burada, imamlarını gelip burada belki kılacaklar, büyük faaliyetlerini, bütün ritüellerini burada yapacaklar. Bu anlamıyla da Cemevi Ovacık halkına bir bütün olarak açıktır. Diğer tarafta kültür merkezi bölümünde e, yönetim olarak şöyle düşünülüyor. E, burayı kültür merkezinin e, dar alana hapsedilmiş bir mantık çerçevesinde değil, insanların kültürlerini geliştirebilecekleri, yaşam koşullarının hayatın bütün alanlarında soruşturabilecekleri, sorgulayabilecekleri bir alanın oluşturabilmesi için önce zeminin çok uygun olması gerekiyor. Bu işte dershaneler olabilir, çeşitli seminerler olabilir, kurslar olabilir, çeşitli sosyal faaliyetler, çeşitli etkinlikler burada yapılacaktır. Buna da açıktır. Ovacık halkına da buradan duyurmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz size biz. Ee, şimdi yanımızda yine değerli bir dostumuz, bizim çok yakından tanıdığımız abimiz Metin Güler var. Metin abinin yani bizi defalarca Ovacık'a davet etmesi, cemevinin hangi aşamada olması, birebir bilgi alıyorduk zaten kendisinde. Çekimler de yapmıştı. E, sizin düşüncelerinizi alalım Metin abi.
Arkadaşlar e, gerekenleri söyledi. Ben fazla vaktinizi almak istemiyorum. Gereken bütün her şeyi söylediler. Biz de o düşüncelere katılıyoruz. O konuda ayrımız gayrımız yok. Sadece ben ek olarak şunu demek istiyorum. Özellikle Avrupa'da e, bizim bu cemevine katkı sunan iki tane e, federasyon kurumumuz var. Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu. Sonra çok sevgili Ali Kılıç kardeşimiz var. Ondan sonra Mönchengladbach Alevi Derneğimiz var. Ovacık Frankfurt e, Kültür Derneğimiz var. Ondan sonra e, Köln'de e, geceler, Avusturya'da Ercan Sinci dedemiz var, Derviş Cemallı, Avusturya Alevi Birlikleri Dedeler Kurulu Başkanı. Böyle e, komple böyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Avrupa'daki arkadaşlarımızın burada emekleri var. E, Ali Rıza Başkanımın söylediği gibi İstanbul'da birçok arkadaşlarımız katkıları olduysa Avrupa'da da arkadaşlarımızın katkıları oldu. Bu anlamda bütün e, kurumlarımıza katkı veren, destek veren e, federasyonlarımıza, derneklerimize, yetkili arkadaşlarımıza, Yol T V'ye, Alevi Birlikleri Federasyonu'na, Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu'na, hepsine hiç ayrım gayrımı yapmadan hepsine teşekkür ediyoruz.
Bölgemizde en büyük bir ihtiyacımızdı. Burada da emeği geçen tüm canlara çok çok teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Sağ olsun, var olsunlar.
Biz de size isminizi alalım. Yani kendinizi bir tanıtın hani şey olarak bizim onu.
İsmim, ben de yönetim kurulunda başkan yardımcısıyım. Gazi Gündoğan adım.
Gazi Gündoğan, teşekkürler. Ee, yanımızda bugün tabii şeyler, dostlar kurbanlar getirmiş, cemevine gelmiş, yönetimin aldığı kurbanlar kesilmiş. Ee, abimizin de hizmeti var. O kurbanları aşçımız aynı zamanda. Ee, abi biraz da sizi dinleyelim. Kaç tane kurban kestiniz? Ne zamandan beri yani pişirme işine başladınız? Bir sizden dinleyelim.
Dün saat üçten başladı kesime.
Dün üçten başladınız.
Evet.
E, kaç kurban kestiniz?
yirmi dört tane.
yirmi dört tane.
Evet.
Hmm. E, peki biraz da böyle yani biraz daha böyle geniş kapsamlı anlatın. Bizim dille biraz anlatın bize yani.
Bizim yani işte bir saatten maaş burayı. Kurban. Doğru lokma kardılar. Getiren kurban sahiplerine teşekkür ediyoruz. Ondan sonra da ne diyeyim ya, işte yirmi dört tane kesildi.
E,
Cemevi açılışı için getirdik. Bugün dün etleri doğradık. Bugün saat dörtte kalktık. Pişirmeye başladık. Pişirdik. Misafirler geldi. Yemek yediler. Gelen dostlara Allah razı olsun.
Allah hizmetlerinizi kabul etsin.
Gelen burada yemeği geçen bütün dostlara teşekkür ediyoruz.
Hak Muhammed Ali katında yazılsın abi.
Sizin gibi değerli insanlara teşekkür ediyoruz.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Abi şimdi şimdi
Buyurun.
Aynı şeyi söyle kendine.
şimdi sizin düşüncelerinizi alalım. Arkadaşların dediğine göre siz bu inşaatta çalışmışsınız, emek vermişsiniz.
Evet, bu inşaatın yüzde altmışını hemen hemen ben yaptım. Tüm ince iş, işçiliğini, montalamasını, boya, e, kare budur, fayansını falan iki seneden beri burada uğraşıyoruz. Bugün
Ama halen cemevimizin eksikliği var.
e, onu işte vallahi yurt içi ve yurt dışındaki tüm dostlardan biz daha da katkılarını bekliyoruz.
Devam ederlerse biz de bunu bitiririz. Halkımıza iyi bir hizmet için çalışıyoruz ve de devam edeceğiz bitirmeye. Daha eksiklerimiz şu anda vardır.
Biz size de çok teşekkür ediyoruz. Allah hizmetlerinizi kabul etsin.
Çok teşekkür ediyoruz.